İskeçe'nin merkezindeki bir meydan burası. Meçhul Asker anıtı burada. Arkada sığınmacılar anıtı. Hemen biraz daha yana düştüğümüzde karşıya da bir park vermişler. Şurada bir heykel var. Trakya Makedon anıtı deniyor. Bir de yan tarafta da Holocaust anıtı var. Bu Holocaust anıtının da şöyle bir olayı var. Burada Ermeni, sözde Ermeni soykırımını tanıyan yerlerden birisi olduğu için burası da. İskeçe Edirne ile kardeş şehirmiş. Edirne de bu kardeş şehirliği bozuyor bu tanıdıktan sonra. Bunun da olayı buradaki şeye bir Ermeni'nin ismini vermiş olmaları. Böyle bir durum var. Buradaki meydandan bunun önemini nasıl şu yüzden anlatacağım size. Şu kısımdan başlayan İskeçe Karnavalı'nın ilk başlangıç noktası burası. Bunun arkasından itibaren geçişte, kortejde yer alacak dans okulları, grupları, artık kimler varsa onların hepsi burada sıralanıyorlar ve bu yol tabii ki haliyle trafiğe kapatılıyor ve bu noktadan itibaren yürüyüş başlıyor, eğlenceler başlıyor. Onu da geldiğinizde zaten deneyimlemiş olacaksınız. İskeçe'yi gezmeye devam ediyoruz. İşte bahsettiğimiz karnaval bu yol boyunca gerçekleşiyor. Yol trafiğe kapalı.
Ama bu yol çok kalabalık oluyor o zaman. Yani şu anki halinden eser bile yok. O yüzden mesela o zaman gelenler şu anki halini gördüğünde şaşırabilirler, yadırgayabilirler.
Dinos Döner. Burası çok lezzetli. Çok güzel dönerleri var. Hemen bu ana cadde üzerinde. Buraya kesinlikle deneyin. Biz yedik. Daha önce çok beğendik.
Bir de Demokrasi Meydanı tam ortasında da meşhur bir ikonik saatleri var. Osmanlı ileri geleni İskeçe'nin tarafından yaptırılmış bir saat. Sonrasında işte belediye bunu tekrardan düzeltmeye çalışmış. Hatta sonrasında işte Türk Osmanlı ortak yapımı diye yıkmaya çalışmışlar falan. Ama halk buna tepki göstermiş. Kesinlikle yıkmayın demişler. Yine de üzerindeki kitabeler şu an yok. Mesela onu almışlar için üstünden. Ama bu şekilde en önemli meydan zaten ve ortasında da bu saat kulesi mevcut. Şu an tadilatta.
Evet, yine meydana yakın bir yerde Azize Sofya Katedrali var. Genellikle de güzel bir mimarisi var buranın. Görmek isterseniz en popüler yerlerinden birisi yine burası.
Arkamda gördüğünüz yer Two Book Stores. Şu an kapalı. Ama butik bir kitapçı. Tabii ki de İskeçe'de olduğu için ama açık olsaydı muhtemelen daha da güzel içini görmüş olacaktık. Güzel bir yer, köşede böyle.
Arkamdaki yer Manos Hacıdakis'in evi. Bu ünlü bir besteci, müzik bestecisi. Daha evvel de burada işte doğum yeriymiş. Ondan sonra da Yahudi İshak Daniel diye bir iş adamı buraya almış. Genellikle de Yunan ve İskeçe'nin kültürünü barındıran bir tarihi eser olarak karşımıza çıkıyor. Zaman zaman arada böyle bir toplantılar oluyor. Bu grupta onu bekliyor içeride. Değişik bir yer, ziyaret edilebilir.
Burası Karabeç Konağı. 1896 yılında yapılmış. Yani çok eski aslında ama o zamandan beri hala da ayakta.
Evet, İskeçe'de Old Town bölgesindeyiz. Buradan zaten evlerin eskiliğinden anlayacaksınız. Old Town dediğimizde eski bölgesi. Yani İskeçe'de önceden Yenice ve Eskice diye bir yerler varmış. Yenice'de bir yangın çıktıktan sonra oradakiler de Eskice'ye taşınmışlar. Zaten İskeçe'nin de isminin geldiği yer bu olduğu söyleniyor. Eskice, İskeçe şeklinde. Tabii ki Yunanlar bunu Xanthi diyor. X ile başlayan bir şekilde. Ama bu bölgede de Türkler yoğunlukta çünkü dağın eteklerine yerleşmişler. Diğer uzaktaki Yenice bir köymüş. Bu köyde de yangın çıktıktan sonra zaten diğerleri de buraya taşınmış. İskeçe'nin Old Town'u. İskeçe'de gölge evi de var. Bazı materyaller kullanarak ve ışığı farklı yansıtarak karşı tarafta bir nesne beliriyor. Bu şekilde bir sanat icra ediyorlar. Girişi 3 euro. Genel olarak da gezilebilecek bir alan. Farklı sergi zamanları oluyormuş. Bunu da takip edebilirsiniz. House of Shadow. 1860'larda yapılmış bir yer burası. Bu da kim? Buranın ünlü eski tütün tüccarı Kuyumcuoğlu ailesine aitmiş. Çok eski zamanlarda burada bayağı yer edinmiş bir aile burası. Sonrasında da artık İskeçe'nin Halk ve Tarih Müzesi olarak hizmet veriyor. Bu konak elden geçirilmiş böyle sarayvari işlemeleri de mevcut. Eskiden kullanılan aletler, bu tütünle ilgili kreasyonlar ve benzeri şeyler de var içeride. Biz vakit tutturamadık, bu denk gelemedik. Ama siz geldiğinizde buraya gezme şansınız olur. 4 euroluk bir ücreti var sanırım. Grup halinde alacaksanız da farklı şeyler almanız gerekir. Buralarda da küçük küçük böyle anahtarlar var. Anahtarları da iplerle şeye bağlamışlar. Buralarda mevcut anahtarlar. Bir anlamı var mı bilmiyoruz ama ilk defa böyle rast geldik. Midyeci Ahmet'in bir tane şubesi görülüyor. Hemen cadde üzerinde. Germanos teknolojik aletler bulabileceğiniz bir dükkan meydanda. Public'te güzel bir elektronikçi. Buraya da uğrayabilirsiniz. Bir de Kozmos alışveriş merkezi var. Burada Zara, Intersport gibi ürünler var. Buraya da deneyebilirsiniz. Bunun otoparkı da var bildiğim kadarıyla, evet. Papa Paraskeva Pastanesi'nde şu iki parçalar, şu tekli parçalar 3'er euro. Şunlardan da yaptırdığınızda 21 euro kilosu. Bu şekilde çok çeşitli ürünleri var. Biz bunları alıyoruz. En ünlü Karyoka denince akla bu geliyor. Bak nasıl belli belli bakıyor. Bak bir de bizim favori yiyeceğimiz, bir de şundan da alırız. Uf, Selanik'te de çok severdik. Burası çok ünlü bir pastane. Çok eskiden beri var olan Papa Paraskeva. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çok sevdin değil mi? Evet, karyokalarımızı ve tatlımızı aldık. Bekliyoruz yemeği. Evet, güzel bir Grek salat. Yanına da barbayani uzun. Burada da farklı bir feta peynirinin sunumu var. Yanında balıyla beraber. Burada da meşhur kabak kızartma caciki sosuyla. Kalamarın sunumu da şu şekilde patatesle geliyor ve bu şekilde bütün halde görebiliyoruz. Son olarak da tavuk şiş, yani chicken souvlaki. Yediklerimiz çok lezzetli, çok güzeldi. Bütün bunlara da 47-45 ödüyoruz. Burası için gayet güzel, normal, lezzeti de iyi. Burayı tavsiye ederiz. Feneraki. Adı da buradan geliyor. El feneri demek. Fener. Feneraki. Tatlı da ikram geliyor bu şekilde. AB Vasipolus da çok iyi bir market. Buraya da uğrayın İskeçe'de. Yine birkaç noktada Lidl markette var. Buralarda uğrayabilirsiniz. Çok indirimli ürünler mevcut. Burası Flamingo Retail Park. Burası alışveriş merkezi. İskeçe'nin hemen böyle girişine doğru burada bulabileceksiniz. Cosmo Sport ayakkabı ve spor giyim de çok iyi. İşte H&M var, Mango var, Adidas. Bizim LCW2 var. Bunun haricinde Praktiker var, yapı malzemeleri. Bir de Sklavitis diye bir bunların kendi şeyleri var, özel bir marketleri. Onların hepsini de burada bulabiliyorsunuz. Burası da güzel bir yer. Burayı deneyimleriz.
İskeçe'deki Doğa Tarihi Müzesi'ndeyiz. Burası devletin bir müzesi. İskeçe Orman İşletmesi buranın ev sahibi. Hafta içi ziyaret edilebiliyor. Hafta sonu kapalı. Saat 8 ile 3 arasında ziyarete açık. Burası ne biliyor musunuz? Burada dondurulmuş hayvanlar var. Bu hayvanların tarihiyle ilgili de biz burada bizle ilgilenen birisi vardı. O anlattı. Zaten bizim Türk olduğumuzu anlayınca Türkçe bilen ve Türk, Müslüman kişiler var burada. Onlar bize çok yardımcı oldular, sıcak karşıladılar ve her şeyi de aktardılar. Ben size şöyle anlatayım. Şöyle çok güzel bir girişleri var. Şu an içerisinden başladık ama genel olarak da bir sürü hayvan var. Tilkisinden tutun uçan kuşuna, şahinler, kartallar, pelikanlar. Bakın şurada flamingolar, bir sürü kuş çeşitleri. Tabii ki bu bölge nerenin? Arkasına da resimleri koymuşlar. Fotoğraflar çekmişler ki bu bölge işte Nestos, Vistonya Gölü'nün, o deltanın olduğu yerlere. Buraya gelen uğrak kuşlar. Bunların nasıl olduğunu hani sorduk, avcılar mı vuruyor bunu dedik. Şöyle bir izahta bulundu. Bu hayvanların ya hayvan bir şekilde sakatlanıyor, düşüyor, ölmek üzereyken bunu birileri bulup getiriyorlar ve veterinerlere teslim ediyorlar. Onlar da eğer hayvan kurtarılabilecekse kurtarıyorlar ve doğaya salıyorlar. Ama bazı hayvanlar da kurtarılamıyor. O noktada da arıyorlarmış burayı ve diyorlarmış ki evet, elimizde bir hayvan var ve kurtarılamayacak durumda. Biz size bunu bağışlayalım mı? Onlar da evet, ihtiyacımız var deyince onlara bağışlıyorlarmış ve ondan sonra bu hayvanın nasıl durması gerektiğiyle ilgili de dondurulurken mesela birkaç kişi hayvanı tutuyor şu şekilde, kafasını yana çeviriyor, ayakları duruşu kimi zaman bir adım önde bir adım arkada şeklinde. Ona göre ondan sonra hayvanın üzerine bir ilaç sürerek hayvanın o pozisyon verdiriliyormuş ve iç organları çıkarılıyor ve saman ve benzeri şeylerle doldurulduğu söyleniyor. Ve bu noktada hani ben sırf burası için avcılar mı öldürüyor getiriyor diye sorduğumda hayır, öyle bir şey yok dedi. Bazı zamanlarda eğer ki yolda hayvan ölü bulunmuş mesela, onu da getiriyorlar ama ölünün çürümemiş olması, yeni ölmüş olması ve benzeri şeylerin olması gerektiğini söylüyor. Ancak o şekilde bunlar kabul ediliyormuş. Sonrasında şuraya baktığınızda bakın çeşitlilik. Bu da ormanlar. Bu bölgenin de arkadaki fotoğraflarda da bunların Bulgar sınırına yakın olduğu. Bakın şurada yerde yılanlar var, baykuş var.
Burayı kimler ziyaret ediyor dediğimde de çocuklar geliyormuş genel olarak. Okul grupları geliyorlarmış ve onlar da hatta şey diye soruyorlarmış. Bu hayvanlar canlı mı diye soruyorlarmış. Tabii ki canlı değil ama ona göre de izahlı anlatılıyor. Sadece hayvanlar değil, yerdeki bakın mantarlar da var. Bizim melki dediğimiz o tarz mantarların farklı bir türleri de var. Mor, beyaz mantar. Bunlar da mevcut. Şu köşeye gittiğimizde işte bir kurt var, atmaca var, ayı var, baykuşlar var. Bu da vaşak galiba. Vaşağa benziyor. Vaşak. Ve yaban domuzu. Hani bu doğada bulunabilecek bir sürü hayvan burada sergileniyor. Burası da Doğa Tarihi Müzesi. Çok güzel de bir girişi var. Girişinden çıkalım. Ben size girişini de bu şekilde göstermiş olayım. Çok değişik bir ponza taşı muhtemelen. Ondan yapılmış bir giriş. Bu girişten çıkıyoruz. Çok güzel. Zaten burası şeyi de karşılıyor. Buradan çıktığınızda da çok güzel bir park var. Yazın geldiğinizde de, şu an yağışlı biraz ama yazın geldiğinizde de burası sizin ailecek dinlenebileceğiniz noktalar arasında. Merkeze de çok uzak değil. Şu şekilde girişi de bölgeyi de göstereyim. 8-10 araçlık bir otoparkı da var. Burası da gayet güvenli diyebiliriz. Doğa Tarihi Müzesi İskeçe'de uğranacak yerler arasında diyelim. İskeçe'de Otel Nestos'ta kalıyoruz. Burası gayet güzel bir alan. Burada bir gardırobu var. Hemen banyo gösteriyorum. Duş malzemeleri. Yerde baskül var. Baskül koymuşlar. Burada bir duşu, ayak havlusu ve tuvaleti mevcut. Havlular da var içeride. Şöyle bir işte valiz koyabileceğiniz yer. Yataklar mevcut. Ama yataklarda bornoz da vermişler. Hatta en tatlı şeylerden birisi de şu şekilde hediye konmuş. Güzel bir şekilde eğer aç geldiyseniz yatıştırır diye. Bir mini barı mevcut. Buralarda çay kahve yapabileceğiniz bir alan. Evet, güzel de bir aynası var. Televizyonu mevcut burada. Evet. <laughs> Hasta yorgun bir Seçil. Ve burada da hemen yola bakıyor ve arkada da Şurada geniş çene bir otopark alanı var. Biz de aracımızı buraya park ettik. Buraya ait. Hemen şuradan da şu yolu takip ederek de şehir merkezine 15 dakikada yürüyebiliyorsunuz. Karşıda da şurada da Lidl var. Evet, gayet güzel, iyi bir yer. Biz beğendik. Fiyat performans olarak da gayet iyi. Kahvaltı da dahil. Otelin kahvaltısı da fena değil. Yumurtası, börekleri. Şurada bugatsası var. Kaşar peyniri. İşte reçelleri. Helva var mesela bakın. Tatlı üzerine kahve ve çay alabiliyorsunuz. Kızarmış ekmekler, normal ekmek, tereyağı ve benzeri klasik meyveler de mevcut. Böyle bir kahvaltı.